Coşkun Oluz kardeşimin Melekli kasabasında gerçekleştirdiği, meydana getirdiği Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi'ni Kenan Karadağ kardeşimle gezdik. Hayranlıkla izledik. Mükemmel, geçmişte dedelerimizin, babalarımızın, ninelerimizin kullandığı objeleri gördük. Son derece mutlu olduk, duygulandık. Gerçekten muazzam bir emek harcanmış. Çok fazla destek almadan yöresel komşulardan desteğiyle, hiçbir desteğiyle muazzam bir müze, ben müze diye nitelendiriyorum ama kültür ve sanat evi oluşturulmuş. Kendisine teşekkür ediyoruz. Umarım daha da genişler, daha da büyütür burayı. Çok sağ olun.